Ben bütün bu olanlardan dolayı çok üzgünüm Mert. Recep Efendi'yi düşündükçe affet beni ne olur. Çok ağır hakaretler etti. Namusuma dil uzattı. Ben nasıl oldu anlamadım. Keşke arkamı dönüp gideydim. Keşke ben öleydim de sebep olmayaydım babana.
Ecel geldi cihane, baş ağrısı bahane. Allah rahmet eylesin.
Ne?
Sırtımdan sopası eksik olmazdı. Adımı bile doğru düzgün söylediği yoktu. Ya eşşoğlu eşek ya bilmem ne. Ama zormuş be Salih Baba. İnsanın babası ölünce baban ölüyormuş yani.
Ne diyeyim bilmiyorum ki. Biliyorum bunun özrü olmaz. Ama senden de, kardeşinden de binlerce kere özür diliyorum.
Tamam Salih Baba biliyorum. Ben biliyorum yani kaza oldu. Ya ben senden özür dileyemedim Salih Baba. Babam Gülru'ya doktor öyle sarmaş dolaş gördüğünü söyleyince benim nevrim döndü. Hani kanıma dokundu yani, anlıyor musun Salih Baba? Daha nikah zımbırtısının üstünden bir hafta geçmiş ya. Hani ben de babam sarhoştur, öyle uyduruyordur falan demedim yani. Anladın mı? Gittim kızını kaçırdım. Sen de beni affet Salih Baba. Özür dilerim. Hani ekmek çarpsın ben zarar vermem aslında Gülru'ya yani.
Gel bu olanların üzerine bir çizgi çekelim Mert. Bundan sonra sen de benim bir evladımsın.
Eyvallah.
Lakin bundan böyle ne Gülru sana yar olur, ne sen ona. Birbirinizi arkadaş olarak kabullen.
Merhaba Gülru. Nasıl gidiyor? Kaçmana gerek yok. Salih Baba'yla da aynı şeyi konuştuk. Benden sana zarar gelmez.
Ne zaman konuştunuz siz babamla?
Dün işte mahallede karşılaştık. Gittik oturduk bir yere. Özür diledik birbirimizden.
İyi. Sevindim.
Ben senden özür dilemedim değil mi? Özür dilerim. Salih Baba da dedi dün. Artık dedi her şeyin üstüne bir çizgi çekelim. Sen de benim bir evladım sayılırsın artık dedi.
Öyle mi dedi gerçekten?
Öyle dedi vallahi. Hatta Gülru'yla arkadaş olun bile dedi. İnanmıyorsan sor. Gülru, biz de bir çizgi çekelim be. Ha?
Ben bilmiyorum.
Kızım bu ortamlar yalan dolan ortamlar. Sen beni biliyorsun, tanıyorsun yani. Ben senin dilinden anlarım, sen benim dilimden anlarsın. Hani ben sana kötü bir şey söylemiyorum. Zaman kötü. Tamam mı? Biz birbirimizi kollayalım diyorum işte. O kadar yani. Hani harbiden arkadaş olabiliriz.
Nasıl olacak bunca şeyden sonra?
Ya tamam sen şimdi bu herif bana takar falan diyorsun değil mi? Yok ama artık. Yani o Mert öldü. Biz kafamıza odunun ye yiye hayatta bazı şeyler öğrendik yani.
Ben bilmiyorum.
Bak içimde kalmasın. Ben sana söyleyeyim yani. Senin özel hayatın beni zerre kadar ilgilendirmez Gülru. Hani hislerine, duygularına falan da saygımız var yani icabında.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Otursana. Farkında mısın? İlk defa kavga etmeden bu kadar uzun süre konuşabildik. Çocukluğumdan beri tanıyorum kızım ben seni. Harbi söylüyorum kavga etmeyi bile özledim.
Aman kalsın.
Şuna bak. Niye öyle diyorsun? Ben seninle kavga etmeyi başkasıyla gülmeye bile değişmem. O derece yani.
Efendim Gülfem Hanım. Tamam geliyorum. Gülfem Hanım çağırıyor.
Görüşürüz Gülru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.